Harem bu servis'i Five Nights at Freddy's 6 oynuyoruz. Bölüm 3 arkadaşlar. Hop. Tabii. İyi ki de Lefty kanalizasyonu burada sızmamıştı arkadaşlar. 1470 harcadık mı? He, evet harcadık. Şimdi 6000 paramız vardı. Oğlum buradan hiçbirini alamıyorum ha. Yeni versiyondan alın diyor. Az önce zengindik, artık değiliz. Riski var bunların hepsi. Son taraftan alalım. Burada çok pahalı abi, hiçbirini alamıyoruz bildiğin. Ya bunu alabiliyorsun hadi. Bunu alırsam arkadaşlar gecem mahvolur. Baksana. Riski ama. Ya. Ya bunu istiyorum. Ama bu mal niye yanımda böyle duruyor? Bu güzel bir şeye benziyor. Nereye koyayım? Bunun riski yok. Oha. Değiştir en azından bunun riski 3. Çok iyi oldu lan bura. Bir şey diyeceğim ya. Sana bir şey diyeyim mi? Bu para kasmalı zaten. Bu hiç sarmaz. Yeni bir şey yok. Böyle güzel bir şey. Bunların hepsini aldım zaten. Bu zaten. Bir de güzel bir şey lazım. Dur lan. Paramı 900 yapabilir miyim acaba? Biraz kasıp bunu aldım. Başını mı değiştir? Çünkü sonra daha iyi olacak resmen. Şuradan para kasmak. 828 oldu. Bir daha kasacağım.
Yes. Bunun önünde yakalamayacağız arkadaşlar. Birileri hareket ederken yakalayacağız. Yes be, tamam. Hemen kataloğa gir. Uf. En iyi restoranlar bence. En iyi restoran. Bu da bu arada çok iyi. Hepsi mük. Yani en çok da bu sahne. Tüm rockstarlar var bildiğin. Hariç. Ama Nightmare'ı de seviyorum. En sevdiğim melodi karakterlerim Nightmare bu arada. O yüzden bu var. Bu arada bir dakika lan, kaç tane animatroniğimiz var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oha. 7 tane animatronik var. 7 animatronik oğlum ben bu arada şeye girdim ha. <laughs> Kötülüğe girdim. Zarara. Evet. Son gece. Acaba yeni bir animatronik var mı? Değil mi o? Leli Leli. Bak kimse yok. Bu sefer 110 arkadaşlar. Yavaş yavaş atalım. Bunlar sessiz ya. 110, 110.
114 yaptık lan. Oha. Kalktım senin var ya. Arkadaşlar burada da katılmayı unutmayın. Çok odaklandım oyuna. Milyon tane reklam çıktı. Şimdi 5 tane reklam kabul ettik abi. <laughs> 90 olunca ne oluyor oğlum? Kömür. 90'da kömür olmamız gerekmiyor mu? Niye 120'de kömür oluyor? Hadi. Asla sat. Artsın. Oyun bitmiştir galiba. Yo, oyun niye bitmedi? Aa, burada yok. Niye? Niye burada yok? Belki kabul ederdim ama. Bir çıkacak. Of, çıkmadı ne güzel. Ne oldu lan? Bir daha mı oynuyor? Ha, çok ucuza girmiş. Yok. Aga Chica indirime girsin. Ya bunu zaten almadım. Chica yok. Sponsor var mı? Yok. Tamam, daha iyi. Oha ya.
Ben hiçbirini alamıyorum. Bunu alabilirim. Hepsini almışım ben. Hepsi var. Bu ne yapıyoruz ki bunu biz onları hiç bilmiyorum. Hepsini almak istiyorum. Ben gideceğim para kasacağım. Tam para kasmak. Ben her zaman alırım. Proyuz oğlum. Oy 200. Kazandık. 2000 yapmam lazım. Chica'yı alacağım. Chica olmadan olmaz. Ne alaka be? Yok geçmedi. Daha 8 hakkım var. Ah 1000 oldu. Oy 100 para kazandık. Uf. Sağlam para. Yes. Risk niye 4 lan? Bir daha oynasam risk 5 mi oldu? İşte koyarım lan size. Oğlum niye böyle ses geliyor? Ya pa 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 pa. Ya yok kötü. Yok risk hala. Çok iyi ya bu.
Uf, yine 1000 para. Sağlam para. Ebo ebo. 1000 para yapınca hep 100 puan gelir. Hadi. Bir 1000 puanlık daha. Hadi. Ay, bin olsun, bin olsun. Kaç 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 kaç. Puan alacak mı puan? Hayır. Ha, 2000 yapmalıyım. Rockstar Chica. Uf, bitti artık, aldım Rockstar Chica. Kelime demene gerek yok. Gerek yok. Thanks. Evet. Yes. Ekip tamamlandı. Rockstar Chica eğer satılmıyorsa ben malım. Evet, tamam. Devam. O yok. Burada Foxy oldu. Burada da Chica. Wow. Çok iyi. Oğlum yine mi buradayım? Arkadaşlar yine iş yapıyoruz. Niye oğlum? Ya oğlum ses gitti ama. Abi kendi bastı ya. Animasyon yok. Son gece Rockstar'lar saldırmaz. Onların jumpscare yok. Buna fazla. Sadece şeyler saldırıyor. İsmi neydi? Şu. Scrap'ler. Arka sokaktan bulunan animatronikler. Onlar saldırır.
Allah belanı çıkmak işte. Bunda hiç ses gelmiyor. Ben bu arada bu oyunu en iyi oynuyorum. <laughs> Bu tuvaletleri ayarlasaydık amına. Bir şey diyeceğim, niye her gün tuvaletleri ayarlıyoruz? Tuvalet. Abi tuvalet kağıdı mı eksik amına? Aga tuvalet kağıdı mı eksik amına? Evet biraz abartılı konuştum. Bu arada son geceden hiçbir şey bilmiyorum. Yani onun hiç videosunu izlemedim son gecedeki. Dol be kanki. Ananı. Bu daha iyi bu arada. İlki daha iyi arkadaşlar. Çok fazla oluyor, o daha iyi. Onda bari ses geliyor. Bunu bu animatronikleri çağır. Bugün zaten cumartesi değil mi? Arkadaşlar abi neden hep sol tarafa bakıyorsun diyorsunuz. Kamera baktığımız bazen reklam çıkıyor ya. Böyle kameraya bakmadığımızda reklam çıkmıyor arkadaşlar. O yüzden böyle yaparsanız çıkar. Oh, bitsin artık şu.
Congratulations on completing the week. Unfortunately, you did not meet your special obligations under paragraph 4.
Lan.
Your employment is terminated. We'll mail you your things. End tape.
Neredeyiz lan biz? Jumpscare yemek istemiyorum. Tamam. Evet sonra.
Bitti mi oyun? İş bitmedi mi ama? Bunu artık almak istiyorum. Ne oldu? Oyun sonsuz. Hayır ya. Her gün bu sesi duyuyorum. Son gece galiba beni çok zorluyor. Bir şey diyeyim, oyun Saturday'da bitmiyor muydu lan? So get Saturday. You love me too. I will get the Saturday. You love me too. So we get Saturday. You love me too. Her an karşıma bir P2 atlayabilir.
Arkadaşlar oyunun sonu yok lan. Ama tabii ki oynuyoruz oğlum. Sadece oraya bittiğinde oluyor galiba. Eğer oyun yine devam ederse bana ne çıkacağım? İşim gücüm yok. Bu da bu oyun. İşim gücüm yokmuş gibi ama. Hadi be. Her gün bu sesleri duyuyorum. Green Post. Tam kapatırken çıktı amına. Oyun bitsin. Bitsin artık.
Congratulations on completing the week. Unfortunately, you did not meet your special obligations under paragraph 4. Your employment is terminated. We'll mail you your things. End tape.
Arkadaşlar. Oyunun sonu işte böyleydi. FNAF 6 sonu. Arkadaşlar bir daha bir bakalım. Aga ya. Of ya, bu hesap silinecek ya. Gerçi ben videodakine göre şöyleydi.
Burada Freddy vardı. Burada Chica, burada Bonnie. Böyleydi. Burada da böyleydi. Arkadaşlar yani hepsi bu şekilde. Son defa oynayacağım. Para kazandır. Yok neyse. Arkadaşlar videomuzda bir düştü. Like atmayı, abone olmayı kesinlikle unutmayın. Görüşürüz. Aga ya. Ben ne yaptım az önce? Neyse arkadaşlar videoda bir like atmayı, abone olmayı kesinlikle unutmayın. Görüşürüz.